Herkese merhabalar. Arkadaşlar 10. sınıflar için elektrik devrelerinde potansiyel farkı hesaplama sorularıyla yine devam etmek istiyorum yayınlarıma bu aralar. Şimdi bize K ve L noktaları arasındaki potansiyel farkı kaç volttur diye söylemiş. Üreticinin iç direnci önemsiz diyor. O yüzden de üreticinin iç direncini almamız gerekmiyor. Sadece V olarak düşünüp devremizde eşdeğer dirençleri bulup akımı hesaplayıp daha sonra bize verilen noktalar arasındaki potansiyeli hesaplayarak gidebiliriz. Şimdi biz devremize geldiğimizde burada ana koldan gelen şöyle bir akım olduğunu düşünüyoruz ve buradan ne yapıyoruz? Yukarı doğru devam ettiğini ve daha sonra diğerinin de aşağıdan ayrılıp yine o L noktasına gelip birleştiğini ve daha sonra devreyi tamamladığını görüyoruz. Bu yüzden de ilerlerken eğer ki tel kollara ayrılmamışsa, bunlar üzerinde dirençler yan yanaysa bunlar seri bağlı demektir. O zaman 8 ve 4 ohmluk dirençlerimiz yan yana hesaplanabilir, yani toplanabilir. 8, 4 daha 12 ohm yapar buradaki direnç. O zaman aşağıdakinde de yine K'dan aşağıya doğru ilerlediğimizde ne olacaktır? 3 artı 1'den 4 ohmluk direncimiz elde edilmiş olacak. Şimdi devremize baktığımızda 12 ve 4 paralel. Bakın K noktasının yanındaki şu 1 ohmluk direnç ne olmuş? Yandan hemen üreticinin yanından gelip K'da 2 kola ayrılmış. O zaman ben 1 ohmluk direnci şuraya yazsam, şu noktada K noktası vardır desem ve daha sonra bunu iki kola ayırıp buraya 12, buraya da 4 ohmluk direnç desem tamamen olur ve sonuç olarak da L noktasında buluşmuşlar diyerek hemen ifademizi yazsam bu devremiz tamam olmuş olur. O yüzden de şöyle tamamladığımızda potansiyelimizi oluşturan üreticimiz de hemen potansiyel kaynağımız buradan güç kaynağımız 20 volt olarak da yazabiliriz. Şimdi buradan hemen eşdeğer direncimizi bulalım ve akımımız ne kadar onu hesaplayalım. 1 ohmluk direncimiz vardı. 12 ve 4 ohmluk dirençlerimiz vardı. Hemen 12 ile 4'ün hesaplamasını yapalım. Neydi? 12 çarpı 4 bölü 12 artı 4. Yani şu 12 artı 4'e 16 dersek 16 ile de 4 sadeleşirse 4. 12 ile de 4 sadeleşirse 3. Buranın eşdeğer direnci 3 olarak karşımıza gelir. Yani biz şuraya böyle paralel değil de tek bir tane 3 ohmluk seri hale getirdik diyebiliriz. 3 ve 1 yine yan yana seri. 3 artı 1'den o zaman ne olur? Burası tamamen şöylece ne olur? Pardon, çizemiyorum.
Şu şekilde. O zaman burası da 4 ohmluk bir direnç yapar. Yani benim eşdeğer direncim tamamen ne olur? 4 ohmdur derim. O zaman biz formülü yazdığımızda V eşittir IR ya da IR. Bizim sürekli kullandığımız formül. O zaman 20 eşittir ana koldaki akım çarpı eşdeğer direncimiz 4. O zaman 4 ile sadeleştirdik 20'yi, akımımız ne yapar? Hemen yan tarafa yazalım. I eşittir 5 amper. 5 amperlik akımımız oluştu diyoruz. Peki burada diğer olay neydi? KL arasındaki potansiyel farkı, yani şu noktalar arasındaki potansiyel farkı. KL arasındaki potansiyel farkı için KL noktalarının arasındaki direnç önemlidir. O yüzden de KL arasındaki direnç ne kadardı? Paralel seri hale getirmiştik. Ve buna ne demiştik? 3 ohmluk direnç oluştu burada demiştik. Üzerinden geçen akım ne kadar? 5 amperlik akım. Bakın genel ana koldan gelen akım 5 amper. Buradan dolaşıyor ve ne yapıyor? Bu 3 ohmluk direnç üzerinden geçiyor. O yüzden de diyoruz ki yine V eşittir IR'den, hemen yazdık. V'sini hesaplıyoruz. I'sı ne kadardı? 5 amperdi. Bizim orada aradaki eşdeğer direncimiz neydi? 3'tü. O zaman 5 kere 3'ten 15 volt olarak aradaki KL arasındaki potansiyel farkımız hesaplanmış olur diyoruz. Sorularınız varsa bana mail yoluyla da ulaşabilirsiniz. Mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz. Sohret Yelen Akademi olarak Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Sorularınızı bekliyorum. Hoşça kalın.